Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bugün Nahvul Vadıh İbtidaiyye dersimizin yedinci dersindeyiz ve fiil cümlesi konusunu işleyeceğiz. El cümletul fi'liyetu, fiil cümlesi. Şöyle bir kaidemize öncelikle bakalım. on birinci kaidedeyiz. Kaide defterimize bunları yazmayı kesinlikle ihmal etmeyelim sayın hocalar. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Kullu cümletin teterekkebu min fi'lin ve failin. Fiil ve failden oluşan, fiil ve failden oluşan bütün cümlelerdir. Fiil ve failden oluşan bütün cümleler tusemme cümleten fi'liyeten. Fiil cümlesi olarak isimlendirilirler. Fiil ve failden oluşan bütün cümleler fiil cümlesi olarak isimlendirilirler. Demek ki biz içerisinde fiil ve fail olan ya da diğer bir tabirle, daha kolay bir tabirle fiil ile başlayan cümlelere Arapçada fiil cümlesi diyeceğiz. Fiil ile başlayan cümleler, parantez içinde içinde fiil ve fail olan cümleler bizim için ne olacak? Fiil cümlesi olacak. Fiil ve failden oluşan cümleler bizim için fiil cümlesi olacak Arapçada. Teşhir bölümümüze bakalım şöyle bir. El cümletul fiiliyetu, fiil cümlesi bu akşamki konumuz. Ve teteellefu min, yani oluşur. Neyden meydana gelir? Fiilin, fiilden ve failin, fiil ve failden meydana gelir. Peki fiil neydi? Bir kere daha fiili hatırlayalım. Tarifuhu tarifi kullu lafzin, bütün lafızlardır. Bütün lafızlardır. Yedullu delalet ediyor. Ala husule ameli fi zamenin hassin. Özel bir zamanda, has bir zamanda bir amelin, bir işin meydana gelmesine delalet eden bütün lafızlar neydi? Fiildi Arapçada. Bunu daha önceki derslerimizde gördük. Fail neydi? Onu da yine daha önceki derslerimizde gördük. Tarifuhu, failin tarifi. Huvel ismullezi, o öyle bir isim ki sadara anhul fi'lu ve yekunu merfu'an. Yani kendisinden fiilin sadır olduğu ve merfu olan isimdir. Yani fiili yapan, fiili meydana getiren ve merfu olan isimdir fail Arapçada. O zaman fiil cümlesi için bize ne lazım? Fiil cümlesi için bize fiil lazım ve fail lazım. Bu ikisinden oluşan bir cümle varsa meydanda biz ona ne diyeceğiz Arapçada? Fiil cümlesi diyeceğiz sayın hocalar.
Bugünkü konumuz kolay. Yani daha önce gördüğümüz müptedadan, haberden, failden, mef'ulü bih'ten çok daha kolay bir konumuz var bu akşam. Fiil cümlesi konusu. Hemen emsiletu örnekler bölümümüze geçelim. Leme'al berku, leme'al berku yani şimşek çaktı anlamında. Leme'a fiil mazi, el berku failun merfuun. El berku failun merfuun. Cümle gördüğünüz gibi neyden oluşmuş? Bir tane fiilden, bir de failden oluşmuş. O zaman bu bizim için Arapçada ne olacak? Fiil cümlesi olacak. Ave ezzi'bu, kurt uludu. Ave ezzi'bu, kurt uludu. Ave fiil mazi, ezzi'bu failun merfuun olacak. Yine bir fiil cümlesi örneği. Yeskutu ethelcu, kar yağıyor. Kar yağıyor. Yeskutu fiil muzari merfuun, ethelcu failun merfuun. Yine bir fiil cümlesi Arapçada. Dördüncü cümlemiz yeşteddul berdu, soğuk şiddetleniyor. Yeşteddul berdu, soğuk şiddetleniyor. Yeşteddu fiil muzari merfuun, el berdu failun merfuun. Yine bir fiil ve failimiz var. Fiil cümlesi diyoruz buna. İktif el verdete, gülü kopar. İktif kopar. El verdete gülü. İktif emir fiil. İktif emir fiil ve sükun üzere mebni. Fail gizli bir ente zamiri. El verdete de mef'ulü bih ve mansubun olacak irabı. Bu cümlemizde de fiil var, fail var. Bir de buna ek olarak bir mef'ulü bih var. Bu da yine Arapçada bir fiil cümlesidir. Huzil kitabe, kitabı al. Huz al, el kitabe kitabı al. Huz yine emir fiil, sükun üzere mebni, faili gizli bir ente zamiri, el kitabe mef'ulü bi mansubun olacak. Bu da yine Arapçada bir fiil cümlesi örneği sayın hocalarım. Konumuz kolay, konumuz basit. Hemen el bahsuya geçebiliriz. Na'rifu, na'rifu, biz biliyoruz. Mimma tekaddeme, daha önce geçenlerden biz biliyoruz ki enne kulle misalin minel emsileti sabikati, geçen örnekteki bütün örnekler yusemme cümleten mufideten, faydalı cümle olarak isimlendirilirler. Biz diyor daha önceki bilgilerimize dayanarak yukarıda okuduğumuz örneklerin tamamının faydalı cümle olduğunu diyor biliyoruz.
Liennehu, çünkü onlar terkibun, bir terkiptir. Yani bir kelime dizilişidir. Yufidu, fayda ifade ediyor. Yani ifade ediyor. Es-sami'a, bu cümleyi işitene faideten tammeten, tam bir fayda ifade ediyor. O yüzden diyor biz bunlara ne diyoruz yukarıda geçen cümlelere? Faydalı cümle diyoruz Arapçada. Ve izâ <coughs> teemmelne hâzihil cümele, bu cümleleri düşündüğümüzde, bu cümleleri yani didik didik ettiğimizde vecedna buluruz. Neyi buluruz? Kulle vahidetin minha, o cümlelerin her birisi mürekkebeten oluşmaktadır. Min fi'lin, fiilden ve failin ve failden oluşmaktadırlar. Yani yukarıdaki bu cümlelerde fiil de bulabiliyoruz, fail de yine bulabiliyor. Çünkü ben size ne demiştim? Fiilsiz fail olmaz, failsiz fiil olmaz. Mutlaka vardır. Müptedasız haber olmaz, habersiz müpteda olmaz. Mutlaka vardır bir yerlerde. Gizlenmiştir, bitişik yazılmıştır, hasfedilmiştir vesaire vesaire ama mutlaka vardır. Ve li enne kulle cümletin, çünkü bütün cümleler min hâzihil cümeli, bu cümlelerin tamamı mebduetun, başlamaktadırlar. Neyle başlamaktadırlar? Bir fiilin, fiil ile başlamaktadırlar. Tusemme isimlendirilir. Cümleten fiiliyeten. Bu sebeple de fiil cümlesi olarak isimlendirilirler Arapçada. Aslında yani fiil cümlesinin kısa formülü tam olarak da bu. Fiille başlayan cümle eşittir fiil cümlesi. Sayın hocalar. Evet, buraya kadar konuyu anladık değil mi? Anlamadığımız bir yer yoksa eğer temrinat alıştırmalar bölümüne geçebiliriz. Birinci alıştırmadayız. Birinci alıştırmamız kevvin oluştur, cümelen fiiliyeten fiil cümleleri oluştur. Fiil cümleleri oluştur. Bi ved'i faili lil ef'ali latiyet. Yani gelen bu fiillerin yanına fail getirerek, bu gelen fiillerin yanına fail getirerek ne yapacağız? Fiil cümleleri oluşturacağız. Kitabımız bize neleri vermiş oldu kitabımız bize burada? E, fiilleri vermiş oldu. Bu fiillerin yanına fail getirip güzel güzel ne yapacağız? Fiil cümleleri oluşturmuş olacağız. Hemen şöyle bir yapılmış haline nacizane bakalım.
Mâle er-racülü, bu mâle fiili, bunun birçok anlamı var. Yani eğildi, meyletti, çok mala sahip oldu. Hangisini kullanırsanız kullanın. Mâler racülü, adam çok mala sahip oldu. Mala nail oldu. Yantasirul ceyşu, ordu muzaffer oluyor. Ordu galip geliyor. Yantasiru fiili muzari merfuun. El ceyşu failun merfuun. Yestaffun nehru, nehir berraklaşıyor. Yestaffun nehru, nehir berraklaşıyor. En nehru failun merfuun. Esmeral bustanu, bahçe meyve verdi. Esmeral bustanu, bahçe meyve verdi. El bustanu failun merfuun. Garradel usfuru, serçe garrade öttü. Evet, garradel usfuru, serçe öttü. Evet, görüntüm gitti mi şu an sayın hocalarım?
Hocam.
Gitti hocam. Şu an tekrar geldi.
Evet, gitti hocam.
Kendi kendine e, kamerayı kapattı.
Şimdi
Hayırdır inşallah diyelim.
Geri geldi hocam. Geri geldi.
Aynen hocam. Açtım ben gene. Oradan fark ettim. Açtım bakalım. İnşallah aynı hatayı bir daha yapmaz. Garredel usfuru, serçe öttü. Garrade fiili mazi. El usfuru fail ve merfun. Yetemezzekul verakate. Şimdi burayı yetemezzekul verakatu dersek kağıt parçalanıyor olur. Ama yetemezzekul verakate dersek kağıdı parçalıyor olur. Ama kitabın bizden istediği buraya fail getirmemizdi. Mef'ulü bih getirmememizdi. Ee, o yüzden buraya e, yetemezzeku el verakatu diyelim biz. Kağıt parçalanıyor. O yüzden el verakatu fail, e, burada ne olacak? E, fail olacak. Yentefi'un naru, ateş sönüyor ya da yentefi'un nara, ateşi söndürüyor dersek nar mef'ulü bih olur. Ama ateş sönüyor dersek o zaman da e, en-naru fail olur burada. E, o şekilde burada amel edilebilir. İhterakal hatebu, odun tutuştu, odun yandı. İhteraka fiili mazi, el hatebu failun merfun. İnkesera zücacu, cam kırıldı. Evet, bugün e, internet sıkıntılı mı sayın hocalarım? Yani e, dersin başlarında bir donma vardı ama şimdi inşallah yoktur diye düşünüyorum. E, bir internet zayıf uyarısı aldım az önce ama şu an bir uyarı falan yok ekranda.
<clears throat> Minicik. E, neden böyle yaptı anlayamadım. Yani evde başka internet kullanan da yok ama hava şartları biraz bugünlerde çok kötü. Yani dün ve bugün hava şartları biraz kötü. E, İnşallah onun etkisidir diyelim. Havalar <laughs> düzeldiğinde e, daha iyi olacaktır. İnkesara zücacu, cam kırıldı. İnkesara fiili mazi, ez-zücacu failun merfuun. Bu arada e, YouTube kaydını mesela dün akşam e, bak şimdi andık ya, ekranda internet bağlantısı kötü uyarısı aldım gene. E, dün akşamki kaydı YouTube'da başından sonuna kadar izleyen var mı? Yani kayıtta bir donma oluyor mu acaba? Mesela size bazen sesim donarak gidiyor ya, yani dediğinize göre tabii ki. Acaba kayıtta da öyle bir donma var mı sesimde? Yoksa e, kayıtta iyi ama e, sizde e, şeyse gene bunun bir telafisi olabilir ve yine e, mikrof- e, kamerayı kapatıp açtı. Bakalım hayırlısı, bir sıkıntı var gibi görünüyor. İnşallah dersimizde etkili olmaz.
Hayır hocam.
Bu
Hocam YouTube e, YouTube iyidir hocam. E, YouTube'da hiç öyle ses kesintisi falan hiçbir şey olmuyor. Gayet güzel. Ben izledim.
Evet, teşekkür ederiz hocam yorumunuz için. Ne ala, ne kadar güzel.
Allah razı olsun.
İnşallah hep öyle olur. <coughs> Yeşku el maridu, hasta şikayet ediyor. El maridu failun merfuun. Bir diğer örneğimiz tuşriku doğuyor. Tuşriku şemsu, güneş doğuyor. Tuşriku şemsu, güneş doğuyor. Tuşriku fiil muzari merfuun. Eşşemsu failun merfuun. Dahike ceddi, dedem güldü. Dahike ceddi, dedem güldü. Dahike fiil mazi, şu ceddi bölümü fail, aynı zamanda muzaaf, y de muzaafın ile olacak sayın hocalar. Bu konu e, yine inşallah ilerleyen zamanda kısmet olursa ne yapacak? Gelecek. Evet, burayı tuşriku, e, hocam ben burayı tuşriku olarak okudum. Siz taşruku dediniz. E, taşruku biraz ağzımızı yordu bakın. Taşruku biraz ağzımızı yordu. O yüzden bu tuşriku, Allahu alem diyelim. Biz bunu tuşriku olarak okuyalım. Şimdi gelelim kitabımızın ikinci alıştırmasına. Kevvin cümelen fiiliyeten, fiil cümleleri oluştur. Fiil cümleleri oluştur. Yeci'u fihe, o cümlelerin içinde geliyor. Kullu ismin minel esma'il atiyeti, bu gelen isimlerin tamamı failen, fail olarak geliyorlar. Li fi'li madin, mazi fiiller için. Yani kitabımızın bu ikinci alıştırmada bizlerden istediği, bize verdiği bu isimleri fail olarak kullanmamız ve bunların başına da fiili maziler getirmemizdir. Hemen şöyle bir ikinci alıştırmanın çözümüne bakalım.
Tala'al hilalu ay doğdu. Tala'al hilalu ay doğdu. El hilalu failun merfuun burada. Sahaddiku horoz öttü. Horoz bağırdı. Eddiku failun merfuun. Zaharat en nucumu yıldızlar görüldü. Yıldızlar görüldü. Zaharat fiil mazi. En nucumu da failun merfuun olacak. İftarasel esedu aslan ne yaptı? Aslan saldırdı. Aslan parçaladı. İftarase fiil mazi. El esedu failun merfuun olacak. İhterakal misbahu lamba yandı. İhterakal misbahu lamba yandı. Burada da ihteraka fiili mazi, el misbahu failun merfuun olacak. Gatele ezzi'bu kurt öldürdü. Kurt öldürdü ya da öldü. Gatele zi'bu, ezzi'bu failun merfuun olacak burada. Bede'ez zilamu karanlık başladı. Bede'ez zilamu karanlık başladı. Ez-zalamu ez-zilamu failun merfuun olacak burada. Neheka el himaru. Evet, bu üç oldu. Üçtür. E, kamera kendi kendini kapatıyor. E, pek hayra alamet değil ama hayırlısı diyelim sayın hocalar. Klavyelerin ışıklarını da yakacağım. Bakalım klavyeler de eğer kendini kapatıyorsa e, aşağı yukarı problemi anladım gibi ama bakalım zamana bırakacağım şimdi. Nehekal himaru eşek anırdı. Neheka el himaru eşek anırdı. E, neheka fiil mazi, el himaru failun merfuun olacak sayın hocalar. Gelelim kitabımızda bir sonraki alıştırmaya. Üçüncü alıştırmadayız. Kevvin cümelen fiiliyeten fiil cümleleri oluştur. Kevvin oluştur. Yeci'u fihe kullu ismin minel ismilatiyeti failen. Yani bu aşağıda verilen isimlerin tamamının fail olarak geldiği li fi'li muzari, fiili muzarilere fail olarak geldiği fiil cümleleri oluştur alıştırması. Yine kitabın bize verdiği isimleri fail yapacağız. Ama bu sefer bunların başına ne getireceğiz? Bunların başına fiili muzari getireceğiz sayın hocalar. Hemen şöyle bir üçüncü alıştırmamızın yapılmış haline bakalım. Yatiru el usfuru serçe uçuyor. Yatiru fiili muzari, el usfuru failun merfuun.
Yarhasu ethevbu, elbise ucuzluyor. Elbise ucuzluyor. Ethevbu failun merfuun. Yeşteddul harru, sıcaklık şiddetleniyor. Yeşteddu fiil muzari merfuun. El harru failun merfuun. Yetfe'u ennâru, ateş sönüyor. Ateş sönüyor. Ennâru failun merfuun olacak gene. Yutfi'u bu arada. Yetfe'u değil de yutfi'u, onu düzeltelim. Etfe'e yutfi'u çünkü. Yenzilul mataru, yağmur yağıyor. El mataru failun merfuun. Yefirrul lissu, hırsız kaçıyor. Yefirrul lissu, hırsız kaçıyor. Yefirru fiili muzari merfuun. El lissu failun merfuun. Tezbulu el verdetu, gül soluyor. Tezbulu el verdetu, gül soluyor. El verdetu failun merfuun. Yerbehu taciru, tüccar kazanıyor. Yerbehu et-taciru, tüccar kazanıyor. Yerbehu fiil muzari merfuun. Et-taciru failun merfuun olacak. Evet, gelelim bir sonraki alıştırmamıza. Dördüncü alıştırmaya geldik bile sayın hocalarım. Kevvin oluştur. Cümelen fiiliyeten fiil cümleleri oluştur. Yeci'u fihe, o cümlelerde geliyor. Kullu ismin. Hadi kızım kapıyı kapat bakalım. Haydi bakalım. Oğlum Yusuf Tayla. Haydi kapıyı kapatın bakalım. Evet, canlı ders olunca böyle bazen müdahaleler oluyor sayın hocalarım. Kullu ismin minel esmâilatiyeti. Gelen isimlerden bütün isimler mef'ulen bih olsunlar. Yani bize verilen bu isimleri mef'ulü bih olarak kullanacağız. O zaman bunların başına ne getirmemiz lazım? Hem fiil getirmemiz lazım hem de fail getirmemiz lazım ki bu isimler cümlelerimizde ne olsunlar? Mef'ulü bih olsunlar. Hemen şöyle bir bunun da yapılmış haline bakalım. İştera er-raculu el-ganeme. Adam koyun satın aldı. Adam koyunu satın aldı. Er-raculu failun merfuun. El-ganeme mef'ulun bi mansubun. Be'a sattı. Be'a sattı. Et-taciru tüccar. Be'a et-taciru tüccar sattı. El-kutne pamuk. Tüccar pamuk sattı.
Ba'at taciru el kutna, tüccar pamuk sattı. Et taciru failun merfuun. El kutne mef'ulü bi mansubun oldu burada. Yefhasu muayene ediyor. Et tabibu doktor el marida hastayı, doktor hastayı muayene ediyor. Et tabibu failun merfuun. El marida mef'ulü bi mansubun. Sana'a yaptı. En neccaru marangoz el babe kapıyı ya da kapı yaptı. Marangoz kapı yaptı. En neccaru failun merfuun. El babe mef'ulü bi mansubun oldu. Hamele taşıdı. El himaru eşek, el hatebe odunu, eşek odunu taşıdı. El himaru failun merfuun. El hatebe mef'ulü bi mansubun. Zebeha kesti, yani kurban etti. Ammi amcam, eşşate koyunu kurban etti. Şurada ammu bölümü bizim failimiz. Eşşate de mef'ulü bi mansubun olacak. Zera ekti. El fellahu çiftçi, el kamha buğday çiftçi buğday ekti. El fellahu failun merfuun. El kamha mef'ulü bi mansubun olacak. Ra'eytu gördüm. El kitabe kitabı gördüm. Buradaki tu zamiri bizim failimiz olacak. El kitabe de mef'ulü bi mansubun diyeceğiz bunun irabına da sayın hocalarım. Burada gördüğümüz bütün cümleler, dersimizin başından beri yaptığımız bütün cümleler, bunların tamamı aynı zamanda ne olacak? Hepsi fiil cümlesi. Çünkü tamamı fiille başlamakta ve içerisinde fiil de bulunmakta, fail de bulunmakta. Gelelim bir sonraki alıştırmamıza. Beşinci alıştırmadayız. İti getir. Bi selâsi cümelin fi'liyetin. Üç tane fiil cümlesi getir. Fi'luha madin. Fiili mazi fiil olan. Ve bi selâsin ve yine üç tane getir. Uhra yani başka üç tane daha, diğer üç tane daha getir. Fi'luha muzari. Fiili, fiili muzari olan. Yani burada toplam altı tane cümle yazacağız. Bunlardan üç tanesi fiili mazili olacak. Yani fiili maziyle başlayacak. Üç tanesi de fiili muzarili olacak. Yani fiili muzariyle başlayacak. Altıncı ve son alıştırmamız, bugünkü dersimizin altıncı ve son alıştırması. Hati getir. Hamse cümelin fiiliyetin, beş tane fiil cümlesi getir. Fi mevdu'il kurrati, yani topla alakalı, top konusuyla alakalı. Mesela işteraytul kurrate, işteraytul kurrate, bir top satın aldım.
Olabilir. Buna benzer cümleler olabilir. Ve hamse nukra ve diğer beş tane daha cümle getir. Fi mevdu'i derraceti, bisikletle alakalı. Yani mesela e, ne olabilir? Be'a etteciru edderracete. Tüccar bisiklet sattı. Ya da ra'eytu derracete fit tariki. Yolda bisiklet gördüm. Olabilir. E, bunların tamamı olabilir. Burada da toplam on tane cümle yazacağız. Bunun beş tanesi e, top ile alakalı bir cümle. Bir fiil cümlesi tabii ki. Yine beş tane fiil cümlesi yazacağız. Bunda da derrace yani bisiklet kelimesiyle alakalı olacak sayın hocalar. Evet, böylelikle bu akşamki dersimizi burada ne yapmış olalım? Noktalamış olalım. Kısmet olursa yarın cuma akşamında yine kısa bir konu olan isim cümlesi konusunu işleyeceğiz Allah'ın izniyle.